Olarak. Şimdi biz demiştik ki buraya gelmeden önce tatil tadında futbol keyfi, şölen dedik. Biz taahhüdümüzü tuttuk mu sizce? Nasıldı organizasyonumuz?
Ya organizasyon güzel. Dediğim gibi organizasyonda ben bir kusur göremedim. Yani yıllardır bu tür organizasyonlara geliyoruz.
Evet.
Yani organizasyon gerçekten kusursuzdu. Dediğim gibi dostluklar güzel. Güzel dostluklar edindik. Güzel arkadaşlar edindik. Zaten bu sporun da amacı bu. Yaptığımız işin amacı bu. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen güzel insanlar var. Kaliteli insanlar var. Onlarla da çok güzel, eğlenceli. Dediğiniz gibi hem tatil tadında hem spor havasında, futbol havasında çok güzel etkinlik oldu. Dediğim gibi emeği geçen herkesin eline emeğine sağlık. İnşallah daha güzel turnuvalarda yine birlikte olmak dileğiyle diyelim. Hak edenin de kazanacağı bir turnuva olsun inşallah.
İnşallah Ekim ayında inşallah ikinciyi düşünüyoruz. Sizi davet ettiğimizde herhalde geleceksiniz diye düşünüyorum ama.
Vallahi biz
İnşallah Ekim ayında görüşür müyüz kaptan?
<laughs> Biz futbolun olduğu her yerde varız.
Çok teşekkür ederiz.
Rabbim ömür verirse, sağlık sıhhatte bir sıkıntımız olmazsa, futbolcu olarak gelmesek bile yine bir taraftar olarak, bir takımın destekçisi olarak geleceğiz yani. Biliyorsun Seni kıramayız hocam.
Ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Senin olduğun yerde biz varız zaten.
Bizi onur ettiniz, şeref verdiniz. Çakır Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ne demek.
Canlı yayınlarımız devam edecek.